Başkan oldun, şampiyonluk güneşi tutuldu. İlk sezon dedin, umutlar erkenden kurudu. Hoca getirdin, taktik tahtası anında tutuştu. Transfer yaptın, gelen yıldızlar bir bir söndü. Avrupa'ya gittin, erken eleme kapıyı çaldı. Derbiler geldi, yüzün yine bir türlü gülmedi. Bu sene o sene dedin, o sene hiç uğramadı. Kupa hayal ettin, vitrinlere bir yenisi konmadı. Sistem kurdun, çarklar bir türlü dönmedi. Para harcadın, bereketli hasat biçilmedi. Kadıköy'e çıktın, rakip sevinçle coştu. Her sezon sonunda taraftarı hüsran seli bastı. Vaatler verdin, sözler rüzgarda savruldu. Yeniden başladın, yine aynı son yaşandı.
Bir zamanlar umut rüzgarları esiyordu. Milyonlarca taraftar bir kurtarıcının gelişini kutluyordu.
Ve Fenerbahçe'de resmi sonuçlar açıklandı. Bir dönem kapandı. Ali Koç Aziz Yıldırım'a fark attı. 20.736 oyun 16.092'sini alarak Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu.
Takvimler 2018'i gösterdiğinde Fenerbahçe için yeni bir sayfa açılıyordu. Türkiye'nin en güçlü ailelerinden birinin ferdi, Koç Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Koç, rekor bir oyla başkanlık koltuğuna oturuyordu. Vaatleri büyüktü, mali disiplin, şeffaflık, sportif başarı ve en önemlisi yıllardır hasret kalınan şampiyonluklar.
Dediğimiz noktaya geldik. Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum. Televizyona çıkalım dedim, tenezzül etmediniz. Kavga etmek istiyorsanız hadi yapalım. Şimdi Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Türk spor tarihinin en büyük camialarından biri zirveye oynayacağına, kupalara ambargo koyacağına inanmıştı. Peki ne oldu da bu büyük umut dev bir hayal kırıklığına dönüştü?
İnşaatının sebebi ne abi?
Bir şey söyleyebilir miyim? Kongre olduğu gün, tamam mı? Ben dedim ki Ocak ayında ağlayarak gideceksiniz dedim. Tamam, ben bu statta kardeşim ağlayarak gittim. Yazıklar olsun Ali Koç, yazıklar olsun beni bunu bu mağdur ettiğin için sana yazıklar olsun. Bir şey daha söyleyeceğim. Ali Koç'a oy verenlere Allah'a ilave ediyorum. Allah'a ilave ediyorum. Yazık.
Fenerbahçe'nin başında tarihin en başarısız başkanı olarak anılmaya aday bir isim Ali Koç.
Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız. Bunu yazın kafanıza.
Ancak sahadaki gerçekler vaatlerden çok uzaktı. Milyonlarca euro harcandı, onlarca futbolcu geldi gitti, birçok teknik direktörle çalışıldı. Ama sonuç koca bir sıfır. Şampiyonluk hasreti her geçen yıl daha da büyüdü. Fenerbahçe, Ali Koç döneminde zirve yarışında hep bir adım geride kaldı.
Ve ben şunu da iddia ediyorum. Ali Koç'un başında olan Fenerbahçe bu ligde hiçbir zaman şampiyon olmaz.
Başkan adayı olmaya karar verdiğim burada sizlerle paylaşmak istiyorum.
Koltuktan asla vazgeçmedi. Sportif başarısızlığın temelinde yatan en büyük etkenlerden biri, şüphesiz ki transfer politikalarındaki tutarsızlık ve teknik direktör konusundaki istikrarsızlıktı. Her sezon yeniden kurulan takımlar, büyük paralarla alınan yıldız isimlerin birçoğu hayal kırıklığı yarattı. Vizyoner olduğu iddia edilen başkan, futbol aklı konusunda sınıfta mı kalıyordu? Başkanlığının ilk günlerinde omuzlarda taşınan Ali Koç, zamanla taraftarın büyük bir kesimiyle karşı karşıya geldi. Sabır taştı, umutlar tükendi. Bir zamanların büyük başkan sloganları yerini istifa çağrılarına bıraktı. Fenerbahçe tribünleri tarihinde belki de hiç olmadığı kadar başkanıyla kutuplaştı. Bu sadece bir sportif başarısızlık hikayesi değil, aynı zamanda bir güven kaybı hikayesiydi.
Gel. Koyduğumu istifa etsinler ya. Yeter artık dayı ya. Canımıza tak etti ya. Tabolu'dan geldik biz buraya ya. İşimizi gücümüzü bırakalım. Ta nereden gelelim? Ya yazıklar olsun ya.
Bu Kadıköy bizim bildiğimiz Kadıköy değil. Bu Kadıköy değil. Bu başka bir takım, Fenerbahçe değil. Bu başka bir takım, Fenerbahçe değil. Bu başka bir takım, Fenerbahçe değil.
Yani yüzümüz gülmüyor, yüzümüz gülmüyor. Uyku alamıyoruz gerçekten. Abi Ali Koç istifa artık lütfen.
20 yaşındayım, 10 senedir futbolu takip ediyorum. 7 senesi Ali Koç döneminde gitti. Bu 7 senelik dönemde Galatasaray burada seri yaptı. 4 kere şampiyon oldu. Artık utanıyorum senden. Defolup git ya. Vallahi defol ya. Sen güzel dilden anlamıyorsun. Defol ya, defol. Defol.
Ali Koç yönetimi sık sık mali disiplini sağladıklarını, kulübü borç batağından kurtardıklarını iddia etti. Fenerol kampanyasıyla önemli bir kaynak yaratıldı, sponsorluk gelirleri arttı. Ancak bu mali iyileşme iddiaları sportif başarısızlığın gölgesinde ne kadar anlamlıydı? Taraftar için asıl olan sahadaki sonuçlardı ve o sonuçlar bir türlü gelmiyordu. Milyonlarca Fenerbahçeli, paramız var ama neden şampiyon olamıyoruz sorusunu sordu.
Ve ben şunu da iddia ediyorum. Ali Koç'un başında olan Fenerbahçe bu ligde hiçbir zaman şampiyon olmaz.
Ali Koç dönemi Fenerbahçe tarihi için kayıp yıllar olarak mı anılacak? Büyük umutlarla başlayan bir serüven nasıl bu kadar büyük bir hayal kırıklığına dönüştü? Yanlış kararlar, şanssızlıklar, tutmayan planlar, sebebi ne olursa olsun ortada bir gerçek var. Fenerbahçe, Ali Koç başkanlığında hedeflerinin çok uzağında kaldı.